Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına hanım sahabilerden birisi geliyor. Bazı soruları var. Peygamber Efendimiz sormuş, cevaplarını almış. Muhtemelen Hazreti Peygamber Aleyhisselam eşlerinin birinin yanındayken gerçekleşen bir olay. Bu sorularını sorduktan sonra hanımefendi ayrılacağı zaman Resulullah Aleyhisselam bu hanım sahabeye soruyor. Diyor ki evli misin? Evet evliyim diyor. Peki eşinle aran nasıl diyor. Kocanla aran nasıl? Ya Resulullah diyor, elimden geldiği kadar iyi davranıyorum. Ama diyor elimden gelmeyenler de oluyor. Şimdi hemen hemen her evde rastlayabileceğimiz, her hanımdan ya da e, her kocadan alabileceğimiz türden bir cevap değil mi bu ya? Resulullah Aleyhisselam da bunun üzerine diyor ki, eşinle ilişkilerine dikkat et diyor. O senin cennetin ve cehennemindir. Şimdi rivayet bu kadar. Bu rivayet üzerinden bazen şöyle sonuçlar çıkartıldığını görebiliyoruz. Yani sanki Resulullah Aleyhisselam burada bu hanım sahabiye ve bu hanım sahabi üzerinden diğer kadınlara dedi ki, kocan sebebiyle sen cennete girersin, kocan sebebiyle cehenneme girersin. Şimdi bunu böyle anlarsanız o zaman bir Müslüman hanımefendinin cennete girmesinin bir başka insanın rızasına bağlı olduğu gibi sonuç çıkar. Aslında bunu anne babayla ilgili hadislerle de ilişkilendirebilirim. Ama konumuz burada eş olduğu için kocayı anlatıyorum. Şimdi kural olarak şunu unutmayalım. Allah kendisinden başka hiçbir varlığın razı edilmesi gibi bir şart koşmadı kullarına. Allah'ın rızasına giden yol anne babayı da razı etmekten geçiyor, doğru. Annenin Allah'ın rızasına giden yol eşi mutlu etmekten de geçiyor, çocukları mutlu etmekten de geçiyor. Efendim ilgili olduğunuz herkesi mutlu etmekten geçiyor. Bunların hepsi doğru. Şunu unutmayalım, elimizde bir kitap var, Kur'an-ı Kerim var. Resulullah Aleyhisselam'dan bize nakledilmiş binlerce söz var. Cennete ve cehenneme giden yollar bu kitapta ve sünnet birikiminde anlatılmıştır. Bir ayet ya da bir hadiste hiçbirisi tümüyle anlatılmamıştır. Öyle bir şey yok. Şimdi bu rivayeti alıp da kocasını razı eden kadın cennete gider, kocasını razı edemeyen kadın cehenneme gider derseniz o zaman mesela boşanmış olan bütün kadınları cehenneme atmanız gerekir. Çünkü bir erkek mutlu olduğu, kendisini razı eden bir kadından boşanmaz. Niye boşansın ki yani? Bu durumda dediğim gibi boşanmış bütün Müslüman kadınları cehenneme göndermeniz gerekir. Bunun mantığı yok. Bunlardan bir tanesi de bizim annemiz. Zeynep binti Cahş, biliyorsunuz evliliği var daha önce. Hazreti Zeyd'le olan evliliği ve rivayetlerden öğreniyoruz ki evliliğin mutsuz gitmesindeki baş aktör bizim annemiz Zeynep.
Yani Hazreti Zeyd'den değil Hazreti Zeynep'ten kaynaklanan sorunlardan dolayı evlilik yürümedi. Ve onlar da boşandılar, bitti bu iş. Daha sonra da bizim annemiz oldu. Yani kötü birisi olsaydı, haşa ki cehennemlik birisi olsaydı Peygamber Aleyhisselam yanında ne işi var? Bunu çoğaltabilirsiniz. Allah insanları pek çok sorumluluklarla sorumlu kılmıştır. Bu tür hadislerden mesela bu hadisten ne anlaşılabilir? Ben şunu tavsiye ederim. İki şey öğrenmek lazım. Bir, eşle ilişkiler de cennet ve cehenneme gitme sebeplerinden bir tanesidir ve hatta önemli bir sebeptir. Neden? Çünkü insanlar arasındaki ilişkiler kurduğumuz tüm insanlar içerisinde en çok ilişki kurduğumuz eşlerimizdir. Anneniz babanızla bile ilişkileriniz daha azdır. Yani mesela diyelim ki yirmi beş yaşında evlendin. yirmi beş yaşından sonra aynı eşle evli kalarak diyelim ki seksen beş yaşında vefat ettin. altmış yıl eşinle aynı evde yaşıyorsun. En çok onunla teşrik-i mesaide bulunuyorsun. Annenle ilk yirmi beş yılında beraber olmuşsun. Babanla yirmi beş yaşında beraber olmuşsun. Ondan sonra onun evinden çıkmışsın. Bu durumda bir de erişkinlik döneminde evleniyorsun. En çok kime haksızlık yapma ihtimaliniz var? Eşinize. En çok kime iyilik yapma imkanınız var? Eşinize. Bu durumda eş cennete veya cehenneme gitme sebeplerinden bir tanesi ama önemli bir tanesidir. Bunu böyle anlamak lazım. Ama razı etmek konusunu böyle ifade ederseniz çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü karşımızdaki bir insandır. Neden razı olacağını bilmiyorsunuz. Çok huysuz birisi olabilir. Değil mi? Çok geçimsiz birisi olabilir. Saçma sapan şeylerden razı oluyor olabilir. Nereden bulacağız? Tüm istekleri, tüm rızası Allah'ın rızasına uygun bir koca. Ancak peygamber olur o. Anlatabildim mi? O ancak Resulullah Efendimiz olur. Resulullah Efendimiz'i bir kenara çıkarttıktan sonra tüm istekleri, beklentileri, kızmaları Allah'ınkine tam uygun. Öyle bir şey yok ki. O zaman insanın çıkmaza sokulmasından söz edilmiş olabilir. Burada Peygamber Aleyhisselam neyi uyarıyor? Bence üzerinde durmamız gereken şey şu. Allah Resulü Aleyhisselam hem o hanımefendiye hem de o hanımefendi şahsında evli olan herkese, kadın erkek herkese diyor ki eşinizle ilişkinize dikkat edin. Eşinizle ilişkileriniz iyi olursa eviniz cennet olur. Eşinizle ilişkileriniz kötü olursa eviniz böyle fiziksel açıdan ne kadar iyi olursa olsun o sizin için cehennem olur. Çekilmez olur. Görmüyor musunuz? Eşler arası ilişkiler kötü olduğunda insanlar evin dışına çıkmak için sebepler arıyorlar. Yani burada önemli olan bu. Evinizi cennete dönüştürün. Evinizi cehenneme dönüşmekten koruyun. Bunun da yolu eşinize ilişkilerinizden geçer. E çocuklar da buna dahil midir? Çocuklar da buna dahildir ama hepimiz biliyoruz ki mutlu eşlerin birbiriyle arasının iyi olduğu eşlerin çocuklarına da bunun yansıması çok yüksek orandadır.
Eşler arasında mutsuzluk varsa bundan en çok kötü etkilenecek olan çocuklardır. Bu durumda evin cennete dönüşmesi artar veya cehenneme dönüşmesi artar. Yapacağınız en iyi şey bu. Eşinizle evinizi cennete dönüştürecek bir ilişki kurun. Eviniz cennete dönüştü diye evin dışı da cennete falan dönüşmez. O ayrı bir konu ama burada kastedilen şey bu. Evliyseniz eşinizle ilişkilerinize dikkat edin. Hem ahiretteki cennete gitmenin önemli yollarından birisidir. Hem de içinde yaşadığınız yerin cennet gibi bir yer olmasını sağlar. Orada da insan kendini mutlu ettiğinde Allah'ın izniyle daha güzel şeyler yapmak için imkan bulur.